Peru'ya geri dönüşler ve suçla mücadeleye geri dönüşlerle Sony'nin Spider-Verse'e yaptığı son girişim tam bir karmaşa. Madame Web gülünç bir olay. Bazen kasıtlı olarak öyle. Ancak 2 saatlik yayın süresinin çoğunda kahkahalar, büyüleyici başrolün ortaya koyduğu tartışmasız yetenekli çalışmaya ve en iyi ifadeyle düz bir yüze benzemeye indirgendiği gülünç diyaloga zarar veriyor. Dakota Johnson'ın takdirine göre, zarar görmemiş olsa da, en azından filmin ana karakterini oynayarak yeterince eğlenmiş olarak ortaya çıkıyor. Ne yazık ki bu, Sony'nin örümcek evrenini genişletme yönündeki kötü niyetli girişimini kurtarmak için yeterli değil. Johnson, Cassandra, Cassie Webb'i canlandırıyor. Evet, gerçekten, bu film ipuçlarıyla dolu olmasa bile hiçbir şey değil, sesi bir Kaliforniyalı gibi ses çıkaran ve davranan, tabii ki New York City acil servisinde çalışan bir New York acil servis görevlisi gibi olmayan, son derece soğukkanlı bir genç kadın. 2003 yılında koruyucu sistemden çıktıktan sonra sokaklara çıktı. Cassie inatçı bir bilim adamının kızı olduğunu bilmiyor, gerçi kayıtsız açılış ön sözü sayesinde biz biliyoruz. Zehiri potansiyel olarak her türlü rahatsızlığı iyileştirebilecek efsanevi bir örümceği aramak için 8 aylık hamileyken Peru'ya kadar seyahat etmeye karar veren biri. Yine de öldürüldü ve zamansız ölümü, bu hikayelerde başka bir tür var mı? Söz konusu örümceği kendisi için güvence altına aldıktan sonra onu vuran Ezekiel adında bir adamın ona ihanet etmesinden kaynaklanıyor. Ve böylece Cassie, ağaçların tepelerine tırmanabilen ve onlar hakkında altıncı hissi olan, onlara örümcek adamlar diyebilirsiniz, süper güçlü varlıklardan oluşan Las Aranas'ın yardımıyla ve ünlü örümceklerden birinden bir ısırıkla doğdu. Annesi uzun zamandır arıyordu. Ve sonra muhtemelen bir bebek olarak New York City'ye geri gönderildi, ancak yaşlı bir örümcek halkı onun eninde sonunda geri geleceğini ve ona yardım etmek için orada olacağını söylemeden önce. Bir bebeğe söylenecek tuhaf bir şey ama bu senaryonun en az tuhaf kısmı. Eski, cılız bir B seviyesi, belki C seviyesi, çizgi roman karakterinin başlangıç hikayesinden alınan bu giriş bölümü, hantal ve kopuk, 2003'te geçen Madame Web'in tamamı sadece bir ön söz gibi hissettirdiğinde özellikle konu dışı geliyor. Hezekiel, büyük bütçeli gişe rekorları kıran bir filmde gördüğünüz her bir ifadenin en kötü ADR ile anıldığı Tahar Rahim, çalınan örümceğiyle sürekli bir rüyayla kendine süper güç verdiğinden beri her gün uyanıyor. Bu rüyada, Schumacher Batman'in çizgi roman kostümü döneminden fırlamış gibi görünen, farklı görünümlü örümcek takım elbiseli üç genç kadın, lüks dairesinde ona saldırıp onu öldürüyor. Her gün şu rüyayı görüyor, ne zaman ve nasıl öleceğini biliyor. Ve açıkçası bunu tercih etmiyor. Öyleyse neden TSA'nın bunları takip etmek için kullandığı o zamanlar yeni olan teknolojiyi ele geçirmeyelim? Kızların hiçbiri henüz örümcekler, radyoaktif veya başka türlü, tarafından ısırılmamış olmasına rağmen bunu yapıyor.
2003'te onlar sadece tek boyutlu gençlerdi. Biri utangaç ve gariptir ama aynı zamanda tekvandoyu da bilir. Biri biraz bilim meraklısı, matematik dehası ve polislere karşı haklı olarak ihtiyatlı. Biri şımarık ve düşüncesiz ama kaykay konusunda iyi. Keşke Ezekiel, vizyonunda gördüğü kahramanlara dönüşmeden önce onlara ulaşabilseydi. Kendisine adanmış uzun ve verimli bir hayat yaşayabilir miydi? Belli değil. O gerçekten bir kötü adam çünkü. Burada herhangi bir şey için çok az motivasyon var. Her sahne ve karakter, bırakın karakter tutarlılığını, çok az kafiye veya sebep içeren, olay örgüsü dediğimiz makinenin bir dişlisidir. Bu, nehre düştükten sonra güçlerinin uyandığını fark eden Cassie için de geçerlidir. Cassie, bazı olayların tekerrür ettiği, gelecekte olacakları değiştirmesine izin verdiği, zaman döngülü bir dünyayı deneyimlemeye başladığında, annesinin Amazon'daki maceralarının uzun süredir inandığı kadar uzak bir ihtimal olmayabileceğini fark eder. Onunkilerin önseziler olduğunu çok geçmeden keşfeder. Veya, Johnson'ın mucizevi bir şekilde inandırıcı kıldığı birçok diyalogdan birinde bunu etkili bir şekilde ifade ettiği gibi, bu bir şekilde tüm girişimi oldukça ağırlıksız hissettirse bile, geleceği görebiliyorum, bir nevi. Cassie'yi Ezekiel'in üç hedefinin yörüngesine sokan da işte bu vizyonlardır ve diğer tüm insanlardan neredeyse nefret etmesine rağmen, Adam Scott'ın fazlasıyla nankör bir rol oynadığı iş arkadaşı Ben hariç, Cassie, kendisini bu görevin ortasında bulur. Çeşitli yetim ve nesli tükenmekte olan kızlara karşı isteksiz bir ebeveyn figürü olmak. Aynı anda birçok şey olmayı istemek, bir Madame Web kökenli hikaye, 3 Spidey kadın için bir seri başlangıcı, Y kuşağı, Z kuşağı tuhaf bir çift, arkadaş komedi filmi, Johnson'ın içinde bulunduğu malzemenin ötesinde olma becerisine tanık olma şansı ve bir şekilde bunun üzerine çıkıyor ve bunu riskli bulabileceğimizi açıkça ortaya koyuyor. Bu S. J. Clarkson'ın yönettiği berbat bir film, eğlenceli olacak kadar bile kötü değil. New York'ta katıldığım basın gösteriminde sadece çaresizlik inlemeleri ve hoşnutsuzluk dolu iç çekişler duyulmuyordu. Açıkça kıkırdama vardı ve birçok, benimle dalga geçiyor olmalısın. 2 saatlik kolektif bir egzersiz boyunca, tüm bunların ekrana yansıdığını küçümseyen bir şokla bağırışlar yağdı. Bunların büyük bir kısmı diyalogdan kaynaklandı, ama aynı zamanda titrek ve bilinçli bir şekilde konuşlandırılan müzik videosu benzeri sinematografi ve Madame Web'in ne yazık ki göz kırpan bir mizah anlayışı olmadan bir CW şovundan çok da uzak olmayan görünmesini sağlayan şakacı görsel efektler tarafından tetiklendi. Böyle bir kampa bitişik duyarlılığı ortaya çıkarmak için, kendinizi Madame Web'e oturduğunuzda bulursanız, umarım bunu tercih ederim, gerçi belki sizi böyle bir seçimden vazgeçirebilirim, gülmek zorunda kalacaksınız. Filmle değil Johnson ve rol arkadaşlarının elinden geleni yapın ama filmde.
Biz başıboşlar birbirimize bağlı kalmalıyız, gibi dizelerden gelecek, bir kediye aktarılmış ama aynı zamanda muhtemelen filmin tamamı için bir tez olarak ve çılgın aksiyon sekanslarından, PepsiCo işaretinin özellikle S ve P'nin doruk noktasında önemli bir rol oynadığını biliyor muydunuz? Ve bazen de tüm bunların katıksız ton darbesinden, bir Britney'in tam anlamıyla israfı, dişsiz bir kavgaya dönüşen bir genç dans partisi için iğnenin düşmesi son derece utanç verici. Bu kahkaha daha büyük bir şeyin, 21. yüzyılın gişe rekorları kıran çizgi roman döneminin tabutuna çakılan yeni bir çivinin göstergesi olacak, evet. Ama aynı zamanda daha kasvetli bir şeyden de. Duygusal ciddiyet ile saf saçmalık arasındaki çizgiyi çekmenin belki de ne kadar zor olduğu hakkında. Elimizde kalan tek şey, hikaye ritimleri, IP dönüm noktaları ve önümüzde olanlardan herhangi birini önemsememizi sağlamayı ihmal etmeden daha fazlasına dair iştahımızı kabartmak için tasarlanmış çekingen göz kırpan açıklamalardan oluşan bir konveyör bandı, gerçekten amacına ulaşmış çizgi roman uyarlamaları yapmanın sınır durumu. Madame Web'in kendisi gibi, filmde çoğu zaman o kadar aceleci oluyor ya da gelecekle o kadar meşgul oluyor ki, o anda olanları görmezden geliyor. Bu, neden kredi sonrası bir sekansın olmadığını açıklayabilir. Çünkü başka kim bu dünyanın gelecek vizyonunu görmek ister ki?